Ah, evimizde uzaylı mı var? Evimizde uzaylının ne işi var ki? İnanamıyorum. Uzaylı mı bu? Ne işi var bu uzaylının evimizde? Bu uzaylı. Anne, anne. Anne.
Ne oldu anneciğim, öyle bağırarak geliyorsun?
Uzaylı var.
Nerede uzaylı var?
Televizyonda gördüm.
Anneciğim televizyonda hiç uzaylı olur mu?
Gördüm.
Aa, nasıl uzaylı diye bir şey yok Çınar. Hadi koş bakalım içeride dersini yap.
Ama anne gördüm, evimizde uzaylı var.
Hayır anneciğim, sen yanlış görmüşsündür. Uzaylı diye bir şey yok. Hadi bakalım. Koş. Koş dersini yap.
Ama gördüğüm eminim yine uzaylı vardı. Ama yine geldi uzaylı evimize. Nasıl geldi bu uzaylı evimize? Şimdi bizim evimize bir uzaylı mı geldi? Anne, anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne yine uzaylı geldi evimize.
Nereye geldi uzaylı?
Evimize.
Ama Çınar Efe, ben sana söyledim anneciğim, uzaylı diye bir şey yok diyorum.
Ama anne gördüm.
Nerede gördün sen?
Televizyonda.
Bir evde diyorsun, bir televizyonda diyorsun. Nerede var uzaylı anneciğim? Öyle şeyleri takma kafana, uzaylı diye bir şey yok. Hadi kalk gidelim bakalım nerede ne varmış. Gel bakalım. Hani nerede var uzaylı?
Burada uzay vardı anne, vardı.
Hani televizyon? Yok anneciğim bir şey. Ah Çınar Efe. Yok annem, öyle şeyler için üzülme, tamam mı anneciğim?
Hı.